EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2025 Taksim 193.651 ihale kayıt numaralı 38 kalem otoelektrik kısmı yedek parça alım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize toplam 11 istekli teklif sunmuş. Birinci sırada Alto Makina Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi. İkinci sırada Erginsan Otomotiv Hırdavat Taşımacılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sırada Ekin Oto Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü sırada MCY Orman Ürünleri, Peyzaj, Temizlik, İnşaat, Nakliye, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Beşinci sırada OVO Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi. Altıncı sırada MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Yedinci sırada En Bakım Servis Hizmetleri Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Sekizinci sırada Mesut Özyazıcı. Dokuzuncu sırada Hemsa Otomotiv İş Makineleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. 10. sırada DSA Grup Endüstri İthalat, İhracat ve Ticaret Limited Şirketi ve son olarak 11. sırada Özar Oto Yedek Parça İnşaat Enerji Pazarlama Ticaret Limited Şirketi ihalemize teklif sunmuş.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyetler: sıra numarası 1 10 milyon 750 bin, 2 16 milyon 175 bin, 3 169 bin 950, 4 1 milyon 319 bin 652, 5 36 bin, 6 148 bin 500, 7 10 bin, 8 132 bin 932, 9 24 bin 607,50, 10 7.906, 11 230 bin 870, 12 1 milyon 466 bin 670, 13 1 milyon 466 bin 670, 14 435 bin, 15 435 bin, 16 155 bin 171, 17 57.512, 18 33.000, 19 33.000, 20 11.567,20, 21 36.000, 22 74.443,80, 23 74.443,80, 24 30.379,05, 25 30.250,80, 26 37.987,50, 27 40.230,50, 28 47.235, 29 65.103, 30 17.901, 31 270.612,30, 32 156.112,90, 33 30.833,50, 34 45.668,50, 35 298.152, 36 298.152, 37 600.000, 38 38 640.000 olmak üzere toplam yaklaşık maliyetimiz 35.892.513 Türk Lirası 35 kuruş.
Birinci sırada Alto Makine Otomotiv firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 1 için 8357 lira, 3 için 9,49, 12 için 1196, 13 için 1196, 14 için 1127, 15 için 1127, 16 için 1863 ve son olarak 33. sıra numarası için 557 Türk Lirası olmak üzere toplam teklif tutarı 11.781.700. 11.781.700 Türk Lirası.
Alto Makina elektronik teminat sunmuş 21.07.2025 tarihine kadar 354.000 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firma yeterlilik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını gösterir, PDF dosyalarını sisteme yüklemiş. İkinci sırada Erginsan Otomotiv firmasının teklif mektubu var.
Sıra numarası 3 için 6,55 TL, 7 için 14,80, 9 için 78,70, 10 için 199, 11 için 171,74, 12 için 1275, 14 için 1138, tekrar okuyorum. 14 için 1138,80, 15 için 1138,80, 16 için 1947, 17 için 537,40, 18 için 986, 19 için 187, 20 için 343, 21 için 894, 22 için 2286, 23 için 2286, 24 için 1486, 25 için 1823, 26 için 467,40, 27 için 437,80, 28 için 700, 29 için 296, sıra numarası 33 için 459,80, 34 için 299, 37 için 1124 ve son olarak sıra numarası 38 için 1268 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 3.920.280, 3.920.280 Türk Lirası.
Erginsan Otomotiv elektronik teminat sunmuş 17.07.2025 tarihine kadar 122.000 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Teklif edilmiş marka bilgileri PDF dosyası olarak sisteme yüklenmiş.
Üçüncü sırada Ekin Oto Ticaret firmasının teklif etmiş olduğu birim fiyat. Sıra numarası 4. malzemeye teklif vermiş sadece. 1694 Türk Lirası, toplam 1.016.400 Türk Lirası. 1.016.400 Türk Lirası. Ekin Oto teminatını nakit yatırmış 30.500 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firma teklif etmiş olduğu ürünlere ait markalarını belirtip PDF dosyasını sisteme yüklemiştir.
Dördüncü sırada MCY Orman Ürünleri firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 1 için 8699, 2 için 1379, 3 için 8,50, 7 için 2,85, 9 için 42,10, 11 için 211, 12 için 1149, 13 için 1129, 14 için 1186, 15 için 1166, 16 için 1599, 18 için 1416, 20 için 209, 21 için 1419, 33 için 529 ve son olarak sıra numarası 34 için 319,90 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 19.221.050, 19.221.050 Türk Lirası.
MCY Orman Ürünleri elektronik teminat sunmuş. 22.07.2025 tarihine kadar 580 bin Türk Lirası.
Teminata uygun.
Yeterlik bilgileri tablosunda markaları belirtir PDF dosyaları sisteme yüklenmiş. 5. sırada Oveo Otomotiv firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 3 için 12,50, 12 için 1280, 13 için 1280, 14 için 1240, 15 için 1240, 17 için 950, 34 için 380 ve son olarak sıra numarası 38 için 1790 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 4.274.000, 4.274.000 Türk Lirası.
OV Otomotiv elektronik teminat sunmuş. 16.07.2025 tarihine kadar 150 bin Türk Lirası.
Teminata uygun.
Yeterlik bilgileri tablosunda firma marka beyanını PDF dosyası olarak sisteme yüklemiş.
Ben okuyayım.
6. sırada MEPA Motorlu Araçlar firmasının teklif mektubu var.
Sıra numarası 1 için 6466, 2 için 2472 TL, 3 için 5,89, 4 için 1768, 5 için 747, 8 için 3069, 9 için 78, 10 için 39,90, 11 için 169,40, 12 için 1054,70, 13 için 1054,60, 14 için 994, 15 için 993, sıra numarası 16 için 1644, 17 için 1698, 18 için 892, sıra numarası 17 için tekrar okuyorum. Sıra numarası 17 için 1694, 18 için 892, 19 için 1664, 20 için 252, 21 için 914, 22 için 1567, 23 için 1564, sıra numarası 24 için 1309 TL, 25 için 1627, 26 için 474, 27 için 444, 28 için 614, 29 için 239, 31 için 11.987, 33 için 469, 34 için 259, 37 için 1039 ve son olarak sıra numarası 38 için 1267 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 24.864.390, 24.864.390 Türk Lirası.
MEPA Motorlu Araçlar elektronik teminat sunmuş 31.12.2025 tarihine kadar 1 milyon Türk Lirası.
Teminata uygun.
Firma yeterlik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını gösterir. PDF dosyalarını sisteme yüklemiş. 7. sırada En Bakım Servis Hizmetleri firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 3 için 5,73 TL, 11 için 159, 35 için 3300 ve son olarak sıra numarası 36 için 3300 Türk Lirası olmak üzere toplam teklif tutarı 904.950, 904.950 Türk Lirası.
En Bakım Servis Hizmetleri elektronik teminat sunmuş 16.07.2025 tarihine kadar 27.500 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firmaya ait yeterlik bilgileri tablosunda markaları belirtir PDF dosyası sisteme yüklenmiş. 8. sırada Mesut Özyazıcı firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 2 için 180 TL, 3 için 11,45, 6 için 390, 9 için 80, 12 için 1220, 13 için 1220, 14 için 1090, 15 için 1090, 16 için 1825, 19 için 975, 21 için 1180, 22 için 2300, 23 için 2300, 24 için 1750, 25 için 1650, 33 için 474, 37 için 199 ve son olarak sıra numarası 38 için 199 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 4.960.800, 4.960.800 Türk Lirası.
Mesut Özyazıcı elektronik kefalet senedi sunmuş 20.07.2025 tarihine kadar 150.000 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firma yeterlik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını PDF dosyası olarak sisteme yüklemiş. 9. sırada Hemsa Otomotiv firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 1 için 6389 TL, 3 için 10,80, 5 için 749, 8 için 2689, 9 için 74, 11 için 184, 12 için 1060, 13 için 1060, 14 için 1100, 15 için 1100, 16 için 1850, 17 için 600, 18 için 1080, 19 için 1956, 20 için 360, 22 için 1770, 23 için 1770, 24 için 1600, 25 için 1800, 29 için 1740, 30 için 160, 32 sıra numarası için 19.660, 32 sıra numarası için 19.600 Türk Lirası, 33 için 490, 34 için 315, 37 için 1390 ve son olarak sıra numarası 38 için 1890 olmak üzere toplam teklif tutarı 11.739.480, 11.739.480 Türk Lirası.
Hemse Otomotiv İş Makineleri nakit yatırmış teminatını 1 milyon 200 bin Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firmaya ait yeterlilik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını gösterir PDF dosyası sisteme yüklenmiş. 10. sırada DSA Grup Endüstri firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 1 için 7785, 2 için 2290 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 19.235.000, 19.235.000 Türk Lirası.
DSA Grup Endüstri elektronik teminat sunmuş 16.07.2025 tarihine kadar 650 bin Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firma yeterlilik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını PDF dosyası olarak sisteme yüklemiş. Son olarak 11. sırada Özer Oto firmasının teklif mektubu var.
Sıra numarası 1 için 6592 TL, 3 için 6000, özür diliyorum.
6 virgül, şu virgülden sonra 4 tane atılmış herhalde. 6,4384 sıra numarası 3.
Evet. Sıra numarası 3 için 6,4384 Türk lirası. Sıra numarası 5 için 869, 7 için 20, 9 için 32,20, 11 için 208, 12 için 1065, 13 için 1065, 14 için 948, 15 için 948, 16 için 1850, 17 için 590, 18 için 1000, 19 için 1882, 20 için 412, 22 için 1449, 23 için 1449, 24 için 1348, 25 için 1548, 33 için 399,94, 34 için 225, 37 için 934 ve son olarak sıra numarası 38 için 1148 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 10.953.123, 10.953.123 Türk Lirası.
Özer Oto Yedek Parça elektronik teminat mektubu sunmuş. 16.07.2025 tarihine kadar 330 bin Türk Lirası.
Teminat uygun.
Firma yeterlik bilgileri tablosunda markaları belirtir PDF dosyasını sisteme yüklemiş. İhalemize katılan toplam 11 isteklinin sunmuş olduğu teklifi ve diğer belgelerini okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararı EKAP üzerinde yayınlayacaktır. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.